Değerli büyüklerim, değerli basın mensupları, 9.sunu düzenlediğimiz Mood Ödülleri'ne hepiniz hoş geldiniz. Her yıl olduğu gibi çok kısa konuşacağım. Bu yıl sanata saygı gecemiz ve bağımlılıkla mücadeleye farkında gecemiz. Destek verdiğiniz için, geldiğiniz için sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Kıymetli izleyicilerimiz, bu yıl 9. Mood töreninde bağımlılıkla mücadele dedik. Kurtuluş Vakfı bizlerle birlikte bağımlılığın her türüyle ilgili hem kadınlara hem erkeklere yol haritası çizen çok özel bir vakıf bizlerle birlikte ve sanata saygı ayrı bir Mood Dergisi'nin 9. yılında ana gündemimiz.
Merhaba sevgili izleyenler. Cine5 TV olarak Burak Akan Medya'nın düzenlediği ödül törenindeyiz. Yanımda Burak Akan ve ödül töreni sunucusu Gökay Bey yanımda. Merhabalar, nasılsınız?
Vallahi şahane, nasıl olalım? 9 seneden sonra ilk defa Burak Akan'la aynı sahnede bir araya geleceğiz. Bu arada 9 sene boyunca çok ciddi, hatırı sayılır bir arkadaşlığımız, dostluğumuz var. 9 senenin sonunda ama bir araya geldik.
Buna rağmen 9 sene sonra bu şeyi yapabildiniz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Nasıl bir his peki bunu sunabilmek?
Yani arkadaşımın işi. Bir de biliyorsunuz bir sene oldu mu?
Olmadı.
Canını sıkan bu meseleler.
Yok. Yakın bir zaman.
Yakın zamanda. Yakın zamanda Burak'ın canını sıkan meseleler oldu biliyorsunuz. Böyle elime kağıtları aldım çeşitli. Gerçekten Burak'ın haksızlığa uğradığını gördüm. Zaten eli kulağında beraatını da alacak.
Aynen öyle.
Ve hep söylediğim bir şey vardır benim ödül törenlerinde. İnanmadığım ve güvenmediğim hiçbir ödül töreninin sahnesine çıkmam. Bana öyle güzel ispatlarla geldi ki arkadaşlık, dostluk ayrı. Burada en az 60-70 kişinin vebali var üzerimizde. Bana onları koydu. Tamam dedim, hadi 9. senede Hızır yetişiyor. Geldim. Ve 9 senenin sonunda birlikteyiz. Hani dostlar derler ya, dar günler içindir. Dar ve haklı günler için.
Evet, arkadaşınızın yanınızda olmanız, böyle bir şey için isteğini sizin yapmanız gerçekten çok güzel bir duygu.
Yani hayat günahıyla sevabıyla hepimizin üzerine. Hepimizin zaman zaman hayatında itham edildiğimiz, haklı olduğumuz, haksız kaldığımız, haklı davamızda mücadele ettiğimiz konularımız var. Burak da bunlarla ilgili bir sınav verdi. O sınavda da bir dost olarak benim yanında olmamdı doğru olan. Ama hani bu zannedilmesin ki bir arkadaş torpili. Gerçekten inandığım için buradayım. Ben 20 senelik bir kariyerle söylüyorum. Hak etmediği ya da gerçekten inanmadığım hiçbir törenin sunuculuğunu yapmadım. Bugün de yapmıyorum. Bunu söylüyorsam bir sebebi var, yakında göreceksiniz.
Çok teşekkür ederiz Gökay Bey. Burak Bey, siz neler söylersiniz? Bu ödül töreniyle ilgili nasıl hisler var içinizde?
Vallahi çok güzel hisler var. 9. senemiz. Bu sene Sanata Saygı Gecesi düzenliyoruz. Çok da güzel olacak.
Bakalım, göreceğiz hep beraber.
Ünlü bir senarist ve yönetmenseniz hali hazırda bir projeleriniz var mı?
Var, şu an Koruyucuları çekiyoruz. Burak Hakkı'nın başrollerinde oynadığı. Dördüncü bölümdeyiz. Bakalım, bir ara verdik, tekrardan devam edeceğiz.
Peki yönetmenlik, senarist olmak nasıl bir duygu? Yani bunları yaparken neler hissediyorsunuz? Nasıl bir aşkla bağlısınız mesleğinize?
Şöyle, ben yönetmen olmasam yaşayamam bu hayatta ya. Benim hayattaki yaşama amacım, yaşama sebebim diyebilirim sizlere.
Ne kadar güzel işinizi bu kadar severek yapıyor olmanız. Çünkü çok zor bir iş.
Ya işime aşığım, seviyorum. O kadar.
Çok güzel. Peki ödül töreni düzenlemek nasıl bir duygu? Bu ödül töreni ev sahipliği yapmak.
Ev sahipliği yapmak, insanların en güzel gününe vesile olmak çok güzel. Bundan dolayı da çok fazla mutluyum ve gururluyum.
Nilay Hanım hoş geldiniz. Sizi burada görmekten çok mutluluk duyuyoruz gerçekten. Çok da şıksınız aynı zamanda. Ödül töreniyle ilgili ne düşünüyorsunuz acaba burada olmaktan? Hislerinizi alalım.
Öncelikle hoş bulduk. İltifatlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ya bu ödül törenleri aslında yani ödüller bizleri kamçılayan durumlar. O yüzden işimizi daha iyi yapmamız adına bu ödüller bizleri gerçekten kamçılıyor. Tabii ki ben bugün ödül almak için değil, ödül vermek için burada bulunuyorum. Ve aynı zamanda jüride olacağım ama tüm ödül alacak olan herkesi gönülden kutluyorum. İnşallah başka ödül törenlerinde ödül almak kısmet olur ki sayısız ödüllere sahibim. Yaklaşık 22 yıldır zaten şov dünyasına hizmet ediyorum. İşte 10 yıl podyum geçmişim, 12 yıl sahne geçmişiyle beraber ödüller bizler için çok kıymetli. Çok güzel bir davet, çok güzel bir organizasyon. Emeği geçen herkesi kutluyorum.
Peki ödül almanın yanı dışında ödül vermenin mutluluğu da bir farklı olmalı. O nasıl bir his sizce?
Vallahi o da güzel. Yani alan kişinin, alacak kişinin aynı zamanda heyecanını aynı anda paylaşıyorsunuz. O da çok güzel bir duygu kesinlikle.
Peki şu an gündemde yapmış olduğunuz herhangi işler, projeler var mı? Nelerdir bunlar?
Var. Şu anda Seni Gidi Beni adlı bir tiyatro oyunuyla izleyicilerin karşısına çıkıyoruz. Bir turnedeyiz şu anda. İl il Türkiye'nin dört bir yanını geziyoruz. İki perdelik komedi bir oyun. Herkesi oyunumuza bekliyoruz. Gerçekten özellikle son dönemde bu savaşlar, yaşanan bazı kötü olaylardan kaynaklı hepimizin gülmeye, morale ve motivasyona ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Onun yanı sıra yeni bir single gelecek. Bir yaz için yeni bir şarkı yaptık. Stüdyo aşamasındayım. Onun yanı sıra da sahneler, konserler devam ediyor. Dinleyicilerimle ve izleyicilerimle sürekli bir araya geliyoruz.
Çekimleri tamamlandı mı yoksa devam ediyor mu hala single'ınızın?
Single şu an stüdyo aşamasında, okumaları bitirdik. Şu anda aranje kısmında bitmek üzere. İnşallah Mart sonu, Nisan başı dinleyicilerle buluşturacağız.
Ve yanımda hepimizin tanıdığı CZN Burak var. Burak Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim. Teşekkür ederim. Burada olmak nasıl bir his sizin için? Duygularınızı alalım.
Tabii çok güzel bir iş. Burada bir sürü bizi seven insanla bir arada olduk. Sohbet etme imkanı bulduk. Tabii oldukça güzel bir ilgi var, alaka var. Bizler de elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Güzel gidiyor.
Burada da gördük size karşı çok büyük bir ilgi var. Günlük hayatınızda böyle yoğun ilgiyle karşılaşıyor musunuz?
Genellikle evet tabii.
Peki nasıl bir his bu? Sürekli insanlar tarafından sevilmek, beğenilmek.
Ya bu tabii ki çok güzel bir his. Yani paranın gerçekten satın alamayacağı şeyler var. Sevgi gibi, saygı gibi, insanlarla arandaki bağ gibi. Biz zaten ben ilk bu işe başladığım zaman bunun peşindeydim. Tabii bunu da sağlayabiliyorsam dünyanın en mutlu insanı benim zaten. Elimden geleni yapmaya devam edeceğim.
İşinizi de sürekli büyütüyorsunuz, yeni şubeler açıyorsunuz. İşinizle ilgili neler söyleyebilirsiniz? Nasıl gidiyor peki işleriniz?
İşte bugün akşam Londra ziyaretimiz var. Londra'ya gideceğiz. Londra'da bir şubemiz açılacak bu yılın 10. ayında. Ondan sonra Mısır var, Katar var, Amerika var. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bir Türk markası var. CZN Burak bir Türk ve markası da Türk markası. Ülkemizi temsil etmek bizi çok mutlu ediyor, gururlandırıyor. Biz de elimizden geleni yapmaya son hız devam edeceğiz.
Peki bu yoğunlukta yorulmuyor musunuz hiç? Yoksa sizin keyif aldığınız bir yoğunluk mu bu?
Ya ben aslında tabii ki yoruluyorum açık konuşmak gerekirse ama yorgunluğum benim sevgimin önüne geçmiyor hiçbir zaman. Çünkü buraya örnek veriyorum. Buraya geldiğim zaman burada bir insan ya ben seni çok seviyorum, takip ediyorum dediği zaman bu benim bütün yorgunluğumu alıyor zaten. Elimden geleni yapmaya devam edeceğim.
Yanımda en iyi kişisel gelişim uzmanı ödülünü alacak Meryem Hanım var. Meryem Hanım merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Çok sağ olun.
Bugün ödül alacaksınız. Ne hissediyorsunuz bununla ilgili?
Tabii çok onur verici. Çok mutlu oldum. Buna değer olmak için benim için çok önemli.
Verdiğiniz eğitimler var mı bu alanla ilgili? Yani ne tür eğitimler veriyorsunuz ya da bu eğitim verilmek için özellikle bazı kriterler, yaş falan gibi şeyler, durumlar var mı?
Kişisel gelişim alanı çok fazla yaş tabii içermiyor. Tabii ki bir yaş kriteri aşağıda var. Onun dışında çok fazla alanda dünya çapında akreditesi olan eğitimler ve bunun aynı zamanda eğitmeniyim, evet.
Siz sadece kişisel gelişim uzmanlığı yapmıyorsunuz ama bunun yanı dışında oyunculuk da yapıyorsunuz. Bir kitabınız da var yazdığınız. Bunlarla ilgili neler söyleyebilirsiniz bize? Nasıl bilgiler verebilirsiniz?
Şöyle söyleyeyim, evet çalışmalarım var, projelerim var. Projelerim ilerleyen dönemlerde tabii ki kendini göstermeye başlayacak. Şu anda kişisel gelişim alanında ve araştırmalar üzerine yoğunlaştığım bir dönemdeyim. Bununla ilgili derin çalışmalarım var, evet.
Yanımda en iyi gazeteci ödülünü alacak Aziz Karataş var. Aziz Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz. Bugün ödül alacaksınız. Neler hissediyorsunuz bununla ilgili?
Öncelikle çok heyecanlı olduğumu belirtmek istiyorum. Böyle büyük bir organizasyonda ödül almak çok anlamlı bir şey. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Peki meslek hayatınızla ilgili neler söylemek istersiniz? Mesleğinizle ilgili, gazetenizle ilgili.
Şöyle söyleyeyim, İhlas Haber Ajansı'nda Batman temsilcisiyim. Yani şimdi şöyle, gazetecilik çok büyük bir şey. Biz de orada işte gazetecilik mesleğimizi icra ediyoruz. Zorlu, meşakkatli ama çok da güzel bir meslek. Çok severek yaptığım bir meslek. Bu mesleği seçtiğim için çok mutluyum.
Ödül almak ayrı bir duygu ama kendi mesleğiniz alanında en iyi seçilmek ayrı bir duygu. Bu duyguyu bize biraz anlatabilir misiniz?
Ya şöyle, başarılarınız bu tarz ödüllerle taçlandığı için ayrı bir motive oluyorsunuz öncelikle. Bu motive çok güzel. Sizi meslek aşkına daha çok şey yapıyor, yönlendiriyor. Dolayısıyla bizim için bu ödüller çok kıymetli. Çok kıymet veriyorum bu tarz ödüllere. Bugün de yılın en başarılı
Yılıma eşlik etmiştir diye tahmin ediyorum sektördeki yılın en iyi internet kanalının genel yayın yönetmeni, genel müdürü, her şeyi çok şeyi, o tek kişilik dev kadrodur. Sevgili Fethi Demirkol ve sevgili ekran yüzü Nurbanu Gündüz sahneye geliyor. Yılın en iyi internet kanalı Cine5 TV. Hoş geldin. Olmuştur değil mi 15 sene?
16 falan.
16 falan, tamam artık o kadar olur. 1-2 yıldan bir şey olmaz yani. Bir de bir kılçıktır böyle nokta vuruş sayar yani. Hakikaten sayar.
Evet yani.
Çocukluğumu biliyorsun yani, öyle bir durum var.
Biliyorum biliyorum da yani
Hı. İrade.
öyle mi diyorsun? Herkese iyi akşamlar diliyorum. Biz cine5tv.com internet ve IP üzerinden yayın yapıyoruz. İzlemenizi tavsiye ederiz. Hanımefendiye sözü vereyim.
Herkese merhabalar.
Sevgili Nurbanu Gündüz.
Evet, ben Nurbanu Gündüz. Cine5 TV ekran yüzü olarak buradayım. Bu ödüle layık görülmekten dolayı mutluyuz. Herkese çok teşekkürler. Mood ailesine ve Yönetim Kurulu Başkanımız Fethi Demirkol'a teşekkür ediyoruz.
Uğurlu gelsin, sana şöyle bir ödülü vermek istiyorum. Fethi benim elimden daha önce çok ödül aldı. Bayağı bir böyle bir holding noktasına geldi. Şimdi sıra sende. 65. ödül. Tebrik ediyoruz efendim. Cine5 TV ailesine çok güçlü bir alkış.
Uğurlayalım sizi. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık efendim.
Yanımda Yeşilçam'ın duayeni, hepimizin çok sevdiği oyuncu İlyas Salman var. İlyas Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyorum yavrum. Ülkem gibiyim. Evet. Eskiden sorduklarında ülkem gibiyim diyordum. Hala ülkem gibiyim demek istiyorum ama ülkemin hali berbat açık söylemek lazımsa. Fakat umarım kurtuluruz.
Her zaman bir ümit vardı.
Kesinlikle öyle. Umutsuz insan yaşamasın daha iyi.
Öncelikle sizi burada görmekten çok onur duyuyoruz. Çok şeref verdiniz bu ödül törenine.
Çok teşekkür ederim. Ben bazı yerlere giderim. Derler ki hoş geldin, şeref verdin derler. Ben de kalmamıştı, almaya geldim derim.
<laughs> Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Eyvallah. Çünkü şerefli insan olmak çok zor. Hele insan olmak, aktör, faktör, fabrikatör olabilirsiniz ama insan olmak dünyanın en zor eylemi. Ben insanlaşmaya çalışıyorum. Onun için sosyal bir insan olmaya çalışıyorum.
Bugün ödül alacaksınız aynı zamanda. Ödül almak sizin için nasıl bir duygu? Bu ilk ödülünüz değil tabii ki ama her ödülün duygusu hissi farklıdır.
Değil. Her ödülün Mood dergisinin verdiği bir ödül, ömür boyu, yaşam boyu onur ödülü. Onurlu yaşadım mı yaşamadım mı ben bilemem. Bunu halk bilir anca. Fakat ödül almak gerçekten çok güzel bir şey. Benim de evimde bir köşem var. Ödüllerimi bıraktım. Dizdim oraya. Moskova'dan geldi, Venedik'ten geldi, Avustralya'dan geldi, Gürcistan'dan geldi, Türkiye'den, Antalya'dan, Adana'dan, Dadaş Film Festivali'nden, Sadri Alışık'tan. Ödül o kadar çok ki anlatamam ama yine de benim gözümü doyurmuyor.
Tabii ki sizin gibi usta oyuncular ödül almaktan başka ne yapabilir ki? Çünkü işinizi hakkıyla yapan çok iyi oyuncularsınız.
Aa canım yavrum, eğer öyle görüyorsanız ben bir kat daha mutlu oldum.
Tabii ki siz bizim ülkemiz için çok önemli sanatçılarsınız. Bizim ülkemizde sizin gibi sanatçılar olduğu için çok şanslı hissediyorum ben.
Bizim neslimiz tükeniyor yalnız.
Maalesef.
Mesela bir Adile Naşit'i bulmak mümkün mü? Ya da bir Münir Özkul'u ya da bir Ayşen Gruda'yı bulmak mümkün değil.
Tabii ki, tabii ki.
Biz kaldık aynı ekolden, Şener abiyle ben. Şener Şen'le ben kaldık. İkimizin üstüne titriyorlar açıkçası. Bir an önce gitmesinler diye.
Evet, yani sizlere sahip olmaktan çok mutluluk duyuyoruz.
Ay canım, çok teşekkür.
Sizin idolleriniz, sizin düşünceleriniz, sizin esprilerinizi örnek alarak yetişmeye çalışıyoruz.
Aha.
Bizim için çok büyük şansınız.
Sağ ol yavrum, çok teşekkür ediyorum. Ellerinizden öpüyorum.
Merhaba sevgili izleyenler. Kırmızı Halı'dayız ve yanımda Gelecek Vadeden oyuncu ödülünü alacak Muhammed Bey var. Merhaba Muhammed Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Nasıl hissediyorsunuz ödül alacağınız için?
Öncelikle çok heyecanlıyım. Çok güzel bir ödül, çok güzel bir tören. Buna layık olmak isteriz. Umarım oluruz. Burak hocamıza da çok teşekkür ederiz. Böyle bir organizasyonda böyle güzel insanlarla olmak, sizlerle tanışmak mutluluk ve gurur verici bir şey. Umarım hakkını veririz.
Ben inanıyorum ki hakkını verirsiniz.
Teşekkür ederim çok.
İlk ödülünüz mü sizin? İlk ödül alacaksınız.
Şöyle, festival oyuncusuyum ben. Almış olduğum daha önce oyunculuk ödüllerinden var bir iki tane ama vadeden, gelecek vadeden oyuncu ödülü ayrı bir gurur. Yani yok, gelecek vadeden almadım. O yüzden çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Bakalım hayırlısı.
Peki mesleğinizle ilgili ne söyleyebilirsiniz bize? Oyuncu olmak nasıl bir duygu?
Şöyle söyleyebilirim, ben 9-10 yaşlarında başladım oyunculuğa. Tiyatro oyunculuğu yaparak başladım. Bu klasiktir. Ama gerçekten oyunculuk o kadar güzel bir meslek ki kendi dünyanızı yaratabiliyorsunuz. Kendi hayal gücünüzde olabiliyorsunuz. Muazzam bir şey. Özgür olabiliyorsunuz. Ben de oyuncu olmayı bu yüzden tercih ettim. Birazcık da yeteneğimin olduğunu keşfedince bunu değerlendirmek daha da beni güzel bir hale getirdi. Böyle güzel ödüllerle de taçlanması çok gurur verici bir şey. Çok mutluyuz. Hayırlısı olsun diyoruz.
Tiyatrodan başladım dediniz. Tiyatrodan başlamak oyunculuk için büyük bir avantaj mı sizce?
Yani şöyle avantaj, nasıl söylesem size. Çoğu oyuncuların zaten tiyatrodan geldiğini biliyoruz. Tiyatronun artısı şudur, rahatlık ve özgüven oluyor biraz. O da tabii çevre konusunda da güzel bir etken. Onun dışında da direkt kamera önüne atlamamak tiyatrodan biraz daha size motive ediyor. Bu benim için çok büyük bir artı oldu. Çevremi orada yapıp orada güzel kitlelere ulaştım. Sahnede özgür olabildim ve sonra bunu kamera önüne taşıdım. Bunun için de çok mutluyum.
Peki tiyatro sahnesinde olduktan sonra birden kamera önüne geçmek sizde nasıl duygu farkları yarattı?
Çok çok oldu. Hatta şu an bile zorlanıyorum. Çünkü dram filmlerinde oynadığım için genellikle sanat işlerinde küçük mimikler yapmamız gerekiyor. Küçük oyunculuklar vermemiz gerekiyor. Ama sahnede eğlenceli ve patlak olduğumuz için bu biraz bize dezavantaj oluyor. Ama tabii güzel yönleri de var. Ezber konusunda doğaçlama yapabiliyoruz. Bu tiyatronun bir artısı. Birazcık jest mimiklerimizle, oyunculuk eğitimleriyle, güzel insanlarla tanışıp oyunculuk eğitimi aldıktan sonra düzelebiliyor. Tabii avantaj olarak daha üstte, daha güzel oluyor.
Peki önünüzde yeni projeler var mı şu an gündemde?
Var var. Var var. Çok güzel projelerimiz var. Burak hocamızla yapacağımız güzel işler var. Onun dışında Avrupa Birliği'nin yapmış olduğu festival projeleri var. Onlarda da görüşmeler devam ediyor. Hayırlısı diyelim inşallah.
Merhaba sevgili izleyenler. Cine5 TV olarak bugün Burak Akan'ın düzenlediği ödül törenindeydik ve ödüller sahiplerini bulduk.